Herkese merhaba. Dolar TL dün 26,32, 27,05 bant aralığında artı yönde hareket etti. 26-26,20 bandında görülen sıkışmanın yukarı yönde geçilmesi sonrası kur %2'nin üzerinde yükselişiyle 27 seviyelerini test etti. Dolar TL kurunda bu hafta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı takip edilecek. Piyasada beklenti politika faizinin 500 baz puan artış ile %20'ye yükseltilmesi yönünde oluştu. Yurt içinde dün konut fiyat endeksi açıklandı. Konut fiyatları Mayıs'ta %3,6 artışla yıllık bazda %121,3'ten %103,6 seviyesine geriledi. Böylelikle konut fiyatları Mayıs'ta 2 yılın en düşük artışını kaydetti. Kurda 5 günlük ağırlıklı ortalama 26,46'ya, 22 günlük ağırlıklı ortalama ise 26,07'ye yükselmiş durumdadır. Yükselen kanal içerisinde hareket eden dolar TL'de kanal alt bandı 25, üst bandı ise 29 civarında bulunmaktadır. Euro dolar paritesine baktığımızda 1,1209, 1,1277 bandında hareket ettikten sonra günü 1,1229 seviyesinde yatay yönde tamamladığını görüyoruz. ECB'nin faiz arttırımlarına devam edeceği beklentisi ve dolar endeksindeki zayıflama ile paritede 1,12 üzerinde pozitif görünüm devam etmektedir. Paritede kısa vadeli direnç, kanal üst bandının bulunduğu 1,12 bölgesinde bulunmaktadır. Bu seviyenin aşılmasıyla 1,13 ve 1,1374 seviyeleri test edilebilir. Bu seviyenin geçilmemesi halinde ise kar satışları artabilir. Olası geri çekilmelerde 1,12 ve 1,1150 seviyeleri takip edilebilir. Son olarak ons altına baktığımızda dünkü işlemlerde 1954-1984 dolar bandında hareket ettikten sonra günü 1978 dolardan tamamladığını görüyoruz. ABD'de açıklanan veriler Fed'in sıkılaştırma politikasında sona yaklaştığı beklentileri ve ABD Hazine Bakanı Yellen'ın açıklamaları değerli madeni destekledi. Ülkede resesyon beklemediklerini belirten Yellen, iş gücü piyasasının soğumaya başladığını ve bunun enflasyondaki yavaşlamada önemli rol oynadığını söyledi. ABD'de dün ekonomik aktiviteye ilişkin veriler takip edildi. Büyümenin öncü göstergesi ve tüketici davranışlarına ilişkin sinyal vermesi açısından takip edilen perakende satışlar Haziran'da %0,2 artış kaydetti. Beklenti %0,5'te bulunuyordu. Satışlar yıllık bazda ise %1,49 arttı. Beklentinin %79,5 olduğu kapasite kullanım oranı Haziran'da %79,60'dan %78,9'a geriledi. Faiz arttırımları ve talepteki azalış ile zayıf görünümün hakim olduğu sanayi sektöründe üretim aylık %0,5, yıllık bazda ise %0,43 daraldı. Ons altında 1960 direncinin aşılması ile 1980'ler test edildi. 1960 üzerinde kalındıkça değerli madende yukarı yönlü hareket devam edebilir. Olası geri çekilmelerde ise 1960 ve 1940 destekleri takip edilebilir.